Çocuklar, Saadet Hanım'la konuşmak istiyorum. Onu buraya getirin.
Tamam baba. Sen nasıl istersen.
Ciddi misin baba?
Ciddiyim elbet. Neden olmayayım?
Yani iki günden beri annemin ağzının adını almayınca ben de zannetmiştim ki...
Yakup, git anneni buraya getir.
Tamam baba.
Yakup, sakın kimseye bir şey söyleme. Özellikle Kıymet Hanım hiçbir şey anlamasın.
Hiç merak etme baba. Kimseye söylemem. Bu daha ne kadar böyle sürecek kahraman? Ne zaman konuşacaksın benimle?
İstersen babamı daha fazla üzmeyelim abi.
Peki kardeşim.
Baba, tahmin ettiğim şeyi mi yapacaksın?
Nereye Yakup?
Babam bir şey istedi, onu alıp geleceğim.
Ne istedi acaba?
Allah Allah.
Aslında ilaç